Orhan Uğuroğlu, Yeni Çağ Gazetesi. Allah bu milleti bu şerden korusun. Ya anayasayı Erdoğan'a uyduracağız ya Erdoğan'ı anayasaya uyduracağız diyen Devlet Bahçeli'dir. Bu hedefinde başarılı olmuş, demokratik parlamenteri yıkmış, Recep Tayyip Erdoğan için diktatörlük yetkileri içeren tek adam rejiminin yaratıcısı olmuştur. M H P'de A K P'ye yandaş olarak tek adam rejiminin savunucusu, icraatlarının da sorumlusu olmuştur. Öcalan'a Umut Hakkı projesinin mimarı olarak DEM ve P K K'ya yönelik barış çağrısı yapan da Devlet Bahçeli'dir. Bu hedefine adım adım yaklaşırken Öcalan'ın açıklanmasını beklemektedir. Saraya yakın kaynaklardan aldığım bilgiye göre İmralı Canisi'nin hazırladığı çağrı metni Erdoğan ve Bahçeli'nin onayıyla yayınlanacak. Terörü sonlandırma ve P K K'yı feshetme elbette olumlu bir adım olacaktır. Peki ya devamı nasıl gelecek? Sağır Sultan da duydu ki birinci hedef şudur. Erdoğan'a sınırsız Cumhurbaşkanı adayı olma hakkı. Kendim ettim, kendim buldum denir ya, aynen onun gibi oldu. Bir kişiye en fazla iki kez seçme hakkı veren anayasanın yüz birinci maddesi Erdoğan'ın iki bin yedi yılındaki değişikliğiyle anayasaya girdi. iki bin on ve iki bin on yedi anayasa değişikliklerinde de aynen kaldı. Erdoğan, Erdoğan'ın geleceğini engelledi. Bahçeli ve Erdoğan'ın sözde barış açılımının da maddesinde DEM ve P K K'ya şu mesaj vardı. Al Öcalan'ı, ver Erdoğan'ı. Bu kadar mı? Hayır. İkinci hedef, DEM'li eski eş başkanlardan Semahat Tuncel şöyle açıkladı. Kürtler kendi kendini yönetecek ama Cumhuriyet'te de yerini alacak. İkili yönetim olacak. Bu çözüm projesidir. Bu ayrıştıran değil, birleştiren bir projedir. Asıl ayrıştıran proje, Kürtleri reddeden projedir. Kürtlerin hakları pazarlık konusu dahi edilemez. Devlete, Erdoğan ve Bahçeli'ye değil, Sayın Öcalan'a bakın. Umut orada. Hedef açık. Kürt eyaleti kurmak. DEM Parti yeni anayasaya yeşil ışık yaktığına göre bu çerçevede yeni Cumhur İttifakı için yol haritası şöyle olacak. iki yüz altmış dokuz A K P'li, kırk yedi M H P'li, elli yedi DEM'li, dört Hüdaparlı, iki D B P'li ve bir D S P'li olmak üzere toplam üç yüz seksen milletvekilinin meclisteki oyuyla yeni anayasayı halk oyuna sunacaklar. on iki bağımsız milletvekili de yeni anayasaya evet derse meclis dört yüz milletvekilinin bulunması için sadece sekiz milletvekiline ihtiyaç duyar. İYİ Parti'nin kalan yirmi sekiz milletvekilinde en az on biri biliniyor ki Meral Akşener'e çok yakın ve her an istifa edebilir ya da ettirilebilirler.
Akşener Erdoğan siyasi ilişkisi ayyuka çıktı. Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı ve büyükelçilik gibi makamlar Akşener için kulislere yansıyor. Akşener ve ekibinde olan milletvekillerinin yeni anayasanın meclisten dört yüz oyla geçmesi için yeni Cumhur İttifakı'na destek vermesi hiç de sürpriz olmaz. Evet, sonuç olarak şunu söylemeliyim. A K P iktidarının yaşattığı baskıcı rejim, siyasi yargı kararları, siyasi tutuklamalar, siyasi soruşturmalar, siyasi yasaklar ve kayyum atamalarının elbette hedefleri var. Korku imparatorluğu yaratmak, milleti susturmak ve sindirmek. Sendikaları, sivil toplum kuruluşlarını ve belediyeleri etkisiz hale getirmek için de Devlet Denetleme Kurulu yasasını getirdiler. Yargısız infazla her görevliyi her an bir müfettiş raporuyla görevden alıp yerlerine kayyum atayabilecekler. Yeni anayasa mı? Allah bu milleti bu şerden korusun.